Herkesin Netflix'te konuştuğu Puff Daddy'nin serisini izliyorum şu anda. Çok enteresan bir şey. Gerçekten bir kere daha anlıyorum ki bir insanın çocukluğunda yaşadığı, gençliğinde yaşadığı şeyler ileriki yaşlarda bilinçaltındaki her şeyi oluşturuyor. Çocukluğunuzda yaşadığınız bir olay hayatınız boyunca eğer bilinçaltında onu temizlemezseniz sizin yakanızı bırakmıyor. Çok küçük yaşımda tekstilde bir taciz yaşamıştım. Kimseye anlatmadım yıllarca. Bir adam tuvalette sıkıştırdı beni. O an şey vardı önümde. Böyle bir sabunluk vardı. Sabunlu tuttum, adamın kafasına vurdum. Çıktım tuvaletten. Tuvalete girmiştim. Tuvalete girmiş adam. Yıllar boyunca erkeklerden nefret ettim. Şaka yapmıyorum yani. Dedim ki yani bu böyle bir şey mi? Ve çok çok yıllar sonra gördüğüm işte tedavilerden sonra insanlara güvenmeye başladım. O gün benim insanlara olan güvenim tamamen sarsılmıştı. Ben hep söylerim, insan en çok kendine yatırım yapacak. Çünkü ben bunun gibi bir sürü olay yaşadım. Ve her birinden sağ çıktıysam, gerçekten bugün 10 yıllık evliysem, gerçekten sevilebildiğine inanıyorsam insanın, sevebiliyorsam bunun üstünde çalıştığım için. Kendinize bir yatırım yapacaksanız psikolojinize, bilinçaltınıza, beyninize çok iyi yatırım yapmanız lazım. Çünkü yaşadığınız çok küçük bir şey çok büyük bir şeye dönüşebiliyor. Bugün yaşadığınız her şeyi yavaş yavaş çözmeye çalışın arkadaşlar. Çünkü hiçbir zaman geç değil. Şu anda 60 yaşında da olabilirsin, 19 yaşında da olabilirsin. Şimdi bugün ne kadar çok çalışırsan ömrün o kadar verimli geçecektir. Bilinçaltınıza çalışın, fark etmeye başlayın. Fark ettiğiniz an dönüşmeye başlıyor bazı şeyler. Bunu da paylaşayım istedim.